Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yine ehliyet sınav sorularını çözeceğiz. Ama bugünkü sorularımız sadece motor soruları. Şimdiye kadar çıkmış olan 30 kadar motor sorusunu sizler için derledim. Onları çözeceğim. Ehliyet sınavında çıkabilecek. Bundan sonraki sınavlarda da mutlaka çıkacaktır. Çözmenizi baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videonun en altına da bu kaynağı PDF olarak size koyacağım. Sizler de kendinizi indirip videodan sonra soruları çözebilirsiniz diye. Açıklamalar kısmında ya da yorumlar kısmında bu gösterdiğim slide PDF dosyası olacaktır. Aklınızda bulunsun. Instagram'da da bizi takip ederseniz orada da soru çözümleri yapıyoruz. Hızlı bir şekilde sorularımızı çözmeye geçelim. Benzinli motorlarda emme zamanında silindire aşağıdakilerden hangisi alınır? A. Hidrolik yağ, B. Sadece hava, C. Sadece yakıt, D. Yakıt hava karışımı. Soruyu okuduktan sonra bir iki saniye bekleyeceğim. Siz de tahmininizi yapın diye ondan sonra cevap vereceğim. Bekleme sebebim bu. Onun için yanlış anlamayın çünkü bazı arkadaşlarım bu şekilde çözmemi istedi. Arkadaşlar bir de kanala lütfen abone olun. Siz abone olursanız ben daha fazla video çekerim. Siz ne kadar abonemiz çok olursa o kadar çok video çözeriz sizlerle. Evet, cevabınızı düşündüyseniz ben cevabımı veriyorum. Yakıt ve hava karışımı. Doğru cevabımız D seçeneği. Bununla ilgili şöyle bir hemen bilgisel hazırladım. Bilgeselimizde ne diyor? 4 zamanlı motorlarda zamanların oluşumu. Benzinli motorlarda emme zamanı, sıkıştırma, ateşleme, egzoz zamanı. Bunlar ara ara çıkıyor. Ondan dolayı burayı koydum. Buranın fotoğrafını alın. Lazım olur, ara ara bakarsınız. Çok çıkmaz ama çıkarsa da bazen nadiren de olsa çıkar. Onun için fotoğrafını almanızı tavsiye ederim bu kısmın. Bir sonraki soru. Hangisi silindir içinde sıkıştırılmış olan yakıt hava karışımını elektrik kıvılcımı ile ateşler? A. Distribütör, B. Buji, C. Ateşleme bobini, D. Kontak anahtarı. Bakın, sıkıştırılmış olan yakıt hava karışımını ateşliyor elektrik kıvılcımı ile. Arkadaşlar elektrik kıvılcımı dediği zaman aklımıza hemen buji gelsin. Bujiler ateşleme yeridir. <clears throat> Doğru cevabımız B seçeneği. Bakın buraya da not aldım. Bujinin görevi ateşlemeyi sağlamaktır. Bujinin en temel görevi ateşlemeyi sağlamaktır. Bir sonraki soru. Motor soğutma suyu sıcaklığını sürücüye bildiren gösterge. Yani şu gösterge. Bakın sınavda çıkıyor diye bunu da buraya koydum. Bazen sınavda bu fotoğrafı koyuyorlar. Bu gösterge neyin göstergesidir diyorlar. Mesela. Ya da diyor ki bu gösterge panelinde şu işaretin yanması, mesela şu işaretlediğim yer işaretin yanması durumunda ne yapmalıyız diyor. Ne yapmalıyız bu işareti görürsek hareket halindeyken? Yani şu ışığın yanıyor olması, yani bu işaretlediğim aracı derhal durdurmalıyız. Bakalım. Soğutma suyu sıcaklığını sürücüye bildiren.
Ne bu sistemin adı neymiş bakalım genel olarak. A. Fren hidroliği göstergesi, B. Hararet göstergesi, C. Yakıt göstergesi, D. Şarj göstergesi. Doğru cevabımız B seçeneği. Hararet göstergesi diyoruz buna. Bu gösterge hararet göstergesi diyoruz. Zaten şuradan da anlayın. Bakın derece var. Yani bir sıcaklığı gösteriyor bu. Oradan anlayabilirsiniz. Bir sonraki dördüncü sorumuz soru 4. Aşağıdakilerden hangisi virajlarda çekici tekerleklerin farklı hızlarda dönmesini sağlar? Çekici yani genelde ön artık ya da arka araçlarda farklı hızlarda dönmesini sağlayan sistem. <clears throat> A. Amortisör, B. Direksiyon, C. Diferansiyel, D. Kilometre sayacı. Biliyorsunuz araçlar virajlara girdiği zaman bir teker daha az döner, diğer teker daha hızlı döner. Bunu sağlayan sistem. Doğru cevabımız C seçeneği, diferansiyel. Sınavlarda diferansiyel de çokça çıkar. Bakın diferansiyel sorumuzun cevabı C. Şuraya geçelim, inceleyelim. Aktarma organları. Bunlar aktarma organları sınavda çıkar. Onu sağlayan sistem neymiş? Diferansiyel. Bakın dönüş tekerleğin dönüşlerini farklı ayarlayan virajlarda, dönüşlerde. Sistemin adı diferansiyelmiş. Diferansiyel burada bakın gördüğünüz gibi. Bu fotoğrafa bakın birazcık. Ekran fotoğrafı alın. <clears throat> Çünkü bu fotoğraftan biz çok soru yapacağız. Bakın tekerlek, aks, şaft, vites kutusu, motor. Çok soru çıktığı için alın dedim. Bazen bu fotoğrafı koyar, şuraya soru işareti koyar. Bu organın ismi nedir der. Ya da şunu soru işareti yapar ya da soru işaretini buraya koyar. İsmi nedir bunun der. Öğrendik mi buradaki parçaların ismini? Aynı zamanda diferansiyel neyi sağlıyormuş? Tekerleklerin farklı hızlarda dönmesini sağlıyor. Yani dönüşleri kolaylaştırıyor. Soru 5. Hava filtresi kirli ise motor nasıl bir karışımla çalışır? A. Fakir, B. Zengin, C. Normal, D. Az yakıtlı. Evet, doğru cevabımız zengin. B seçeneği. Soru 6. Süspansiyon sisteminde bulunan ve yay salınım süresini kısaltan parça aşağıdakilerden hangisidir? Bakın süspansiyon sisteminde bulunuyormuş, yay salınım süresini kısaltıyormuş. A. Rotil, B. Aks, C. Amortisör, D. Şaft. Doğru cevabımız tabii ki C seçeneği, amortisör. Şurada amortisörün fotoğrafını koydum. İşte bu. <clears throat> Salınım süresini, yay salınım süresini kısaltıyor. Bakın bu. Niye bunun fotoğrafını koydum? Bazen sorularda bu fotoğrafı koyar. Şuraya bir soru işareti koyar. Bu parçanın ismi nedir der. Anlayasınız. Orada da bir soru daha çözesiniz diye.
Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi arıza farlarının yanmamasına sebep olur? Bakın, arıza farlarının yanmamasına. Bu tür sorularda altı çizili kısma çok dikkat ediyoruz. A. Bujilerdeki, B. Distribütördeki, C. Far anahtarlarındaki, D. Endüksiyon bobinindeki. Doğru cevabımız C seçeneği. <clears throat> Far anahtarlarında hata var ise farların yanmamasına sebep olur. Anahtar dediğimiz aç kapa sistemi arkadaşlar. Şu şekilde mesela en basit haliyle bu bir basit bir anahtar sistemidir. Siz açarsanız bu parça, şöyle bir daha çizeyim. Anahtar açıkken bu şekilde iner, bu parça yukarıdan aşağı doğru iner. Kapalıyken yani çalışır sistemindeyken bu şekilde olunca da bakın teması keser ve elektriği gönderir. Bak şu, göndermez. Bakın şu şekilde elektrik geçmez buradan. Çünkü neden? Şu parça şuraya değerse geçer. Bir sonraki soru 8. soru. Soru 8. Seyir halindeki aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması trafik kurallarına uymak şartıyla derhal durulması gerektiğini bildirir. A'da akü işareti var. B'de böyle bir ok. C'de bir tane bu şekil bu şekil. Arkadaşlar doğru cevabımız <clears throat> hemen cevabı tahmin edin. Evet, tahmin ettiğiniz üzere A seçeneği. Araç hareket halindeyken akü görürseniz durmak zorundasınız. Bunlar sinyal şeyleri. Bu farla alakalı, bu rezidansla alakalı işaret. Bazen şu da çok çıkar. Rezidans, bu işaretin anlamı nedir? Rezidans, arka cam rezidansları. Evet, az önceki soruya geldik. Bunu ezberleyin demiştim. Bir yere not alın demiştim. Bakın aynı soru çıktı. Çok çıkıyor olduğu için bu soru bir iki kere de ben koydum. Şekildeki soru işaretiyle gösteren organın adı nedir? Şaft, diferansiyel. Az önce diferansiyeli öğrenmiştik. Buranın ismi neydi? A volan, B aks, C kavrama, D vites kutusu. <clears throat> Evet, cevaplarınızı hazırlayın. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet, bildiyseniz bir artı koyun kendinize. Soru 10. Lastik hava basınçlarının çok düşük veya çok yüksek olması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Hava basıncı çok az ya da çok fazla ise A. El freninin arızalanmasına, B. Sürüş güvenliğinin artmasına, C. Bijon somunlarının gevşemesine, D. Lastiklerin kullanım ömrünün kısaltmasına. Evet, doğru cevabımız D seçeneği. Lastiklerin havası çok olursa lastikler orta kısımdan aşınır. Az olursa yine aynı şekilde aşınma, <clears throat> sürtünme artacağı için ezilme yapar lastikler. Yine eskir, ömrü kısalır.
Çok hava vurduğunuz zaman standartın üstünde de orta kısımdan aşınır lastikler. Bu da bilgi olarak dursun. Belki çıkabilir. 11 soru 11. Aracın elektrik sisteminde sigortalardan biri yanmışsa, bakın sigortalardan biri yanmışsa hangisi yapılır? A. Aynı amperde yenisiyle değiştirilir. B. Daha küçük amperde sigorta ile değiştirilir. C. Daha büyük amperde sigorta ile değiştirilir. D. Herhangi bir amperde sigorta ile değiştirilir. Doğru cevabımız nedir? Tabii ki A seçeneği. Arkadaşlar bir parça arızalandıysa parçayı aynısıyla değiştirmeniz lazım. Bu amperde de diğer birçok organda da. Bakın. Şuna benzer bu. <clears throat> Siz evdeki lambanız ince düğ, siz gelip buna kalın düğ takmaya çalışırsanız olmaz. Bir yerde arıza sıkıntı çıkar. Bu da bunun gibi. Adamın kulağına gelip burun montajlayabilir misiniz? Yani anlayasınız diye böyle söylüyorum. Absürt örnekler ama anlaşılsın, akılda kalsın diye bu şekilde söylüyorum. Aynısıyla değiştireceksiniz. Eğer farklı bir sigortayla değiştirirseniz yangına sebebiyet verirsiniz ya da çalışmamasına. Soru 12. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının motor çalışmaya başladığında ya da seyir halinde yanıyor olması sürücüye neyi bildirir? Bakın arkadaşlar yukarıda akü sorusu çözdük. Aküyü görünce sürücü ne yapıyor? Duruyordu acilen. Yani trafik kurallarına uymak şartıyla duruyor tabii kendini emniyete aldıktan sonra. Bizim ikinci işaretimiz de bu. En önemli işaretimiz. Seyir halindeyken bakın. Bu işareti ya da yukarıdaki soruda da çözdük. Ya da şu akü işaretini görürsek aracı derhal durdurmamız lazım güvenli bir şekilde. Şıklara bakalım. A. Motor kaputunun açık kaldığını, B. Motor yağı sıcaklığının çok düştüğünü, C. Motor soğutma suyu sisteminde bir arıza olduğunu, D. Fren sisteminde hidrolik seviye düşüşü veya arıza olduğunu. Bu işaret ne işareti? Motorla alakalı. Bir defa fren sistemi olamaz. Kaput da olamaz. Motor yağı. Bakın doğru cevap B seçeneği. Motor yağ basıncının düştüğünü, yani yağda azalma olduğunu gösteriyor. Zaten bu işareti gördüğünüzde şu iki işareti bu soruyla alakalı olmasa da ben anlatmış oldum çünkü çok sık çıkıyor. Bu iki işareti gördüğümüzde aracı durdurmalıyız derhal. Soru 13. Aşağıdakilerden hangisi motorun soğutma sisteminde donmayı önlemenin yanı sıra soğutma sıvısının geçtiği yerlerde korozyonu, paslanmayı ve kireç oluşumunu da engelleyerek parçaların ömrünü uzatır? Motorun soğutma sisteminde donmayı engelliyormuş, paslanma korozyonu engelliyormuş, kireci engelliyormuş. A yağ, B asit, C saf su, D antifriz. Evet, cevabımız D seçeneği antifriz. Parçanın ömrünü uzatır. Çünkü neden? Aracın motor soğutma suyuna normal ev suyu koyarsak kireçlidir. Ömrünü kısaltır motorun. Aracın sağlığını olumsuz etkiler. Bir sonraki soru 14. Soru 14. Fren pedaline basıldığında fren lambaları yanmıyorsa sebebi hangisidir? Fren pedaline basıldığında fren lambaları yanmıyorsa. A. Flaşör arızalıdır. B. Distribütör arızalıdır. C. Fren müşürü arızalıdır. D. Vites geri müşürü arızalıdır. Doğru cevabımız tabii ki C seçeneği. Fren müşürü arızalıdır. Bir sonraki soru. Radyatör hortumlarında çatlaklar varsa ne yapılır? A. Bantlanır. B. Yapıştırılır. C. Değiştirilir. D. İple sarılır. Kesinlikle bu tür durumlarda parçayı ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Hele ki radyatör gibi önemli bir parça ise kesinlikle değiştirmeliyiz. Bantlamaya, yapıştırmaya, iple sarmaya kalkmayın, yangına sebebiyet verirsiniz. Bir sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması araçta yakıt tasarrufu sağlar? A. Araç üstü tavan bagajı kullanılması. B. Tam gazdan veya ani hızlanmalardan kaçınılması. C. Araçta yapılması gereken bakım ayarlarının ihmal edilmesi. D. Tavsiye edilmeyen tip ve ebatlarda araç lastiği kullanılması. Şıklarımızı okuduk. Bakalım tek tek inceleyeceğiz. Cevabınızı verin. Evet, doğru cevabımıza bakalım. Tavsiye edilmeyen lastik ebatlarda lastik araç kullanılması yakıt tasarrufu sağlamaz, yakıtı arttırır. C seçeneğinden diyor, araçta yapılması gereken bakım ve ayarlar ihmal edilirse daha fazla yakıt yakar. Olumsuz etkiler. Araçta bagaj tavanı kullanıldı mı yakıt tüketimini arttırır. B seçeneğinde ise tam gaz ve ani hızlardan kaçınıldığında, yani araba sakin devirde sürdüğünüzde yakıt tasarrufu sağlarsınız. Bir sonraki soru 17. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Az önce çıktı bu soruda. Neydi bu? Bakalım. A. Elektrik devresinin aşırı şarj veya düşük şarj olduğunu. B. Arka cam rezistanslarının çalışmakta olduğunu. C. Soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini. D. Motor kaputunun tam kapanmadığını. Evet, bu da rezistanslarla alakalı demiştik. Arka cam rezistanslarıyla alakalı. Doğru cevap B seçeneği. Bir sonraki soru. Aracın lastikleri ne zaman kontrol edilir? A. Günde 1, B. Haftada 1, C. 6 ayda 1, D. Araca binildiği her zaman. Her zaman araca binmeden önce. Doğru cevabımız D seçeneği. Araca her bindiğimizde, binileceği zaman binmeden önce şöyle hızlıca da olsa aracın etrafında bir dolaşıp aracın etrafında dolaşıp şöyle bir lastikleri kontrol etmeliyiz. Çünkü lastik çok başımıza iş açar. Tehlikeli işlere yol sebebiyet verebilir. Bir sonraki soruya geçelim.
Motor çalışıyor durumdayken soru 19. Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde yağ basıncı ışığı yanıyorsa aşağıdakilerden hangisi yapılır? Yukarıdaki soruda bahsettim bundan da ne yapılması gerektiğinden. Şıkları okuyalım hızlı bir şekilde. A. Motor devri düşürülür. B. Motor devri yükseltilir. C. Motor hemen durdurulur. D. Motor rölantide çalıştırılır. Doğru cevabımız C seçeneği. Bakın az önce bir işaret vardı yukarıda. Bunları görürseniz, aküyle bu işareti görürseniz demiştim. O işaret şu işte. Çok sık çıkar. Akü işareti ve bu işareti görürseniz aracı derhal durdurmanız gerekiyor. Çünkü arıza büyüktür. Durdurmazsanız başınıza büyük dertler, sıkıntılar gelebilir. Araç yanmaya kadar gider, Allah korusun. Bir sonraki soruya geçelim. Araçta soru 20. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılır? Daima yüksek devirde çalıştırılır. B. Lastiklerin hava basıncının normal değerde olmasına dikkat edilir. C. Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir. D. Aracın yükü ve ağırlığı arttırılır. İnceleyelim tek tek. Aracın yükü arttırılırsa yakıt tasarrufu sağlamaz. Aksine daha fazla yakıt yakar. Trafiğin yoğun olduğu bölgeler ya da yollar seçilirse daha fazla yakıt yakar. Daima yüksek devirde çalıştırılırsa daima yakıtı daha da artar. Lastiklerin hava basıncının normal, ideal olanda olması yakıt tasarrufu sağlar. Bir sonraki soru 21. Araçta elektrik devresini yüksek akıma karşı koruyan devre elemanları. A. Buji, B. Soket, C. Ampul, D. Sigorta. Elektrik devresini yüksek akıma karşı koruyan. Evlerde ne koruyor arkadaşlar? Aklınızda kalsın diye söylüyorum. Evlerde elektriğin herhangi bir şekilde yangın çıkmamasını sağlayan sistem ne? Sigorta. Araçlarda da aynı şey. Cevap sigorta. Yüksek akıma karşı korur. Bir sonraki soru. Motor soğutma suyuna kışın donmaması için aşağıdakilerden hangisi karıştırılır? A. Saf su, B. Antifriz, C. Motor yağı, D. Fren hidroliği. Doğru cevabımız çok basit bu soruda, antifriz. Kış ayları geldiğinde dikkat ederseniz zincir marketlerde olsun, tüm petrollerde olsun bidonun içerisinde genelde mavi renkte olur bir şey satarlar. Tabi kırmızı sarı renkler de var ama genelde bizim gördüğümüz mavidir. O işte antifrizdir. Kışın araç donmaması için satılır. Özellikle kışın piyasaya çıkar daha çok. Soru 23. Yağ eksilten bir araçta periyodik yağ değişimi yapmak yerine sürekli eksik yağ tamamlayarak aracı kullanmaya devam etmek hangisine sebep olur? A. Yağ ömrünün artmasına, B. Yakıt tüketiminin azalmasına, C. Bakım masraflarının azalmasına, D. Yağın çamurlaşarak motora zarar vermesine. Doğru cevabımız tabii ki D seçeneği. Siz araca yakıt koyuyorsunuz. Yakıt aşağı süzüyor kendini, içeride tortuları kalıyor, daha kalın kısmı. Tekrar yakıt koyuyorsunuz. Bu şekilde ne oluyor? Yakıtın kalın kısmı aracın deposunda kalıyor. Siz de zamanla da o çamurlaşıyor, motora zarar veriyor.
Evet, bir sonraki soru. Soru 24. Hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse aşağıdakilerden hangisinin arızalı olduğu düşünülür? Normalde hararet yapan bir araçta radyatör suyu sıcak olur. Fakat sıcak değilse ne oluyor? A. Fan motor müşirinin, B. Termostatın, C. Fan sigortasının, D. Klima kompresörünün. Eğer fan motoru sıcak değilse diyor, radyatör suyu hangisi hatalıdır ya da arızalıdır? B seçeneği termostat arızalıdır. Soru 25. Egzoz emisyon ölçümünün yapılması araçların çevreye verdiği zararlardan hangisini önlemeye yönelik bir uygulamadır? Egzoz ve emisyon. A. Görüntü kirliliği, B. Gürültü kirliliği, C. Hava kirliliği, D. Su kirliliği. Egzozdan ne çıkıyor arkadaşlar? Kötü, zararlı gazlar. Bu da neyi etkiler? Tabii ki havayı. Hava kirliliği doğru cevap. Soru 26. Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleriyle petekler aracılığıyla soğutan parçaya ne denir? A. Amortisör, B. Radyatör, C. Alternatör, D. Distribütör. Bu boş yere hangisi gelecek? Bakın petekler diyor. En önemli ipucu sizin için. Doğru cevabımız radyatör. B seçeneği. Aynı evdeki gibi, hatta radyatör fotoğrafını buraya koydum. Fikir oluşsun diye. Bir araç radyatör fotoğrafı. İşte bu soğutuyor suyu. Aracı soğutuyor aslında, genel olarak su soğuyunca araçta soğar. Soru 27. Seyir halindeyken motordan anormal sesler gelmesi durumunda hangisi yapılır? A. Motorun devri arttırılır. B. Açık camlar varsa kapatılır. C. Önemsenmez, yola devam edilir. D. Trafik kurallarına uyarak durdurulur ve kontak kapatılır. Arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği. Motordan gelen her sesi bakın özellikle önemsemelisiniz. Lastiklerden gelen sesler de önemlidir. Camlardan gelen sesler de önemlidir ama motordan gelen ses hepsinden daha önemli. Eğer önemsemezseniz yangın, büyük zararlar, can ve mal kaybına sebebiyet verirsiniz. Soru 28. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için hangisi yapılır? Eskiyen buji kablolar değiştirilir. B. Motor yüksek devirde kullanılır. C. Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir. D. Araç yokuş aşağı inerken vites boşalınıp kontak kapatılır. Doğru cevabımız A seçeneği. Buji kablolar ya da bujinin değiştirilmesi, bujinin kendinin değiştirilmesi ya da kabloların değiştirilmesi yakıt tasarrufu sağlatır.
Soru 29. Araçta yanmış bir sigortayı daha yüksek amperli bir sigorta ile değiştirmek ya da telle sarmak hangisine neden olabilir? Az önce bu soruyu açıkladım. Bakalım kaç kişi doğru cevap verecek. A. Bujinin daha iyi ateşlemesine, B. Farların daha canlı yanmasına, C. Akünün daha çabuk bitmesine, D. Elektrik tesisatının yanmasına. Sigortayı olması gereken değil de farklı bir sigortayla değiştirirseniz araçtaki diyor. Cevabımız neydi? D seçeneği. Evde de aynıdır bu. Evdeki sigortalarda ideal olan aynısıyla değiştirmektir. Eğer farklı bir şey yaparsanız elektrik tesisatı, evi ya da arabayı yakabilirsiniz. Bir sonraki soru. Radyatördeki su miktarının azalması hangisine neden olur? A. Motorun hararet yapmasına, B. Motor devrinin yükselmesine, C. Klimanın düzensiz çalışmasına, D. Akünün kısa zamanda bitmesine. Evet, doğru cevabımız A seçeneği. Ne kadar su azsa ısı daha fazla olur. Çaydanlık gibi düşünün. Suyunuz az olursa hararet yapar araç. Çabuk ısınır. Ama suyu çok olursa motorun, ya bu ideal çoklukta tabi abartmamak şartıyla, ideali neyse fabrikadan çıkış. Eğer idealinde olursa daha az yavaş ısınır. Dolayısıyla hararet yapmaz. Soru 31. Aşağıdakilerden hangisi araca binmeden önce yapılması gereken kontrollerdendir? A. Ayna ayarları, B. Yakıt seviyesi, C. Araç lastikleri, D. Koltuk ayarları. Arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneği. Araç lastikleri binmeden kontrol edilmeli. Aynalar araca binince kontrol ediliyor. Yakıt seviyesi yine binince kontrol edilir. Koltuk ayarları da araç içindeyken araca binince kontrol edilir. Bir sonraki soru. Aracın gösterge panelinde soru 32. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Lastik basıncının düşük olduğunu, B. El freninin çekili olduğunu, C. Sis lambalarının yandığını, D. Fren balatalarının bittiğini. Hemen şeklimizi inceleyelim. Bir tane yuvarlak var, tır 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 tır, kenarlarında 3 tane kesik çizgiler var. Doğru cevabımız D seçeneği. Fren balatalarının ışığı arkadaşlar bu. Nadiren dostlar arada sırada çıkıyor. Bu soruda çıkmış bir soru. Daha önce çıkan bir soru. Bir sonraki soru. Soğutma suyunun çıkışı veya girişine yerleştirilen ve motordaki soğutma suyu sıcaklığının belirli bir seviyede tutulmasını sağlayan araç aşağıdakilerden hangisidir? A. Buji, B. Enjektör, C. Su pompası, D. Termostat. Belli seviyede dengede tutmasını sağlayan sistem. Doğru cevabımız D seçeneği, termostat. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Araç motorunun çalışması için ilk hareketi veren sistem. Motorun çalışması için ilk harekete geçen sistem.
A. Marş sistemi, B. Yağlama sistemi, C. Yakıt sistemi, D. Ateşleme sistemi. Doğru cevabımız tabii ki ilk marş sistemi. Arkadaşlar kontağı çevirdiğinizde aslında siz marşa basmış oluyorsunuz. Yani hani eskilerde derler marşa bas. Kontağı çevirdiğinizde marş. İlk eleman kontak. Yani marş sistemi. 35. soru. Yukarıdakilerden hangileri yakıt tüketiminin artmasına neden olur? Ani hızlanmalar yapılması, araç lastiklerinin eskimesi, hava filtresinin değiştirilmesi. Doğru cevabımız ani hızlanma yapması tüketimi arttırır, araç lastiklerinin eski olması tüketimi arttırır, hava filtresinin değiştirilmesi tüketimle alakası yok. Arttırmaz yani. Daha çok faydası bile olabilir de hava filtresinin çok da şeyi olmaz aslında. 1-2. Doğru cevap B seçeneği. Bir sonraki soruya geçtik. Soru 36. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda gücün kaynağıdır? Şaft, motor, tekerlek, vites kutusu. Güç kaynağı neydi arkadaşım? Motor. B seçeneği. Soru 37. Aşağıdakilerden hangisi elektrik devresinde sigortanın görevidir? Bakın bu sigorta çok çıkıyor. Görevi neydi? A. Aküyü şarj etmek. B. Bujilere giden akımı yükseltmek. C. Kısa devre olduğunda sistemi korumak. D. Endüksiyon bobinine giden akımı yükseltmek. Doğru cevap nedir? Kısa devre olduğunda sistemi korumak. Evlerde de aynı mantıkta olur. Sigortanın görevi sistemi korumak. Yangın çıkmasını engellemek daha çok. Soru 38. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu. Bakın sürekli yakıt kokusu alınması durumunda hangisi yapılır? A. Açık camlar kapatılır. B. Önemsenmez yola devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D. Trafik kurallarına uyularak durulur ve kontak kapatılır. Yakıt kokusu çok önemlidir. Ya da motordan ses gelmesi durumu çok önemsenmesi gereken konulardır. Dolayısıyla derhal durmanız gerekiyor. Bakın durmanız gereken ne? Bir tane yakıt kokusu, akü işareti, motor işareti, bir de motordan ses gelmesi. Derhal durulmasını gerektiren şeyler. Bir sonraki soru. Emme zamanında silindire alınan temiz hava sıkıştırılır. Bakın temiz hava sıkıştırılır ve basıncı artar. Kızgın havanın üstüne yakıt püskürtülür ve yanma işlemi başlar. Verilen çalışma prensibi aşağıdaki motor türlerinden hangisine aittir? A. Benzinli, B. Dizel, C. Elektrikli, D. Buharlı. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir sonraki soru 40. Seyahate başlamadan önce koltuk ve ayna ayarlarının yapılmasının sebebi hangisidir? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum. Soru 40. Soru 40'ın cevabını çözenler yorum olarak bize atsınlar. Yorumlarınızı okuyacağım. Bakalım kaç kişi doğru cevap verecek. Arkadaşlar bir 40 soruluk bir motor soru çözüm videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ancak şunu söyleyeyim. Bir videoyu bir kere izlemekle bu işin üstesinden gelemezsiniz. Size tavsiyem videoyu başa alıp tekrar bir kere daha izlemeniz. Aklınızda kalması için. Bir kere izlemekle akılda kalmaz. Bir de kanala abone olun, videoları beğenin.
Yorum yapın. Sınava giren arkadaşlar sınavdan yüksek aldım ya da düşük aldım gibi yorumlar yapsın. Ya da sormak istediğiniz bir şey olursa yorum yapın. Instagram'dan bize mesaj atarak da sorabilirsiniz ama yorum kısmını kullanmanız daha iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.